Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. Arapça dört derslerimize devam ediyoruz. onuncu ünite ile alakalı soru çözümleri yapacağız. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bir nida edatı değildir? Heye, eye, e, ey, eyyene. Hangisi cevabın? Tebrik ediyorum hocam. Eyyene diye bir nida edatı yok. Nida edatlarını ezberleyene kadar bir kenara not ediver hocam. Y, E, Ey, Eye ve Heye bunlar nida edatlarıdır. Bunlar karşına çıkacak muhakkak. Peki nida edatlarını nerede kullanıyoruz? Bununla ilgili bir örnek yapalım. Ya Resulallahi dediğim zaman hitap ediyoruz değil mi? Ey Allah'ın elçisi, ey Allah'ın Resulü şeklinde. Buradaki ye nida edatıdır. Bu nida edatından sonraki gelen ifademize ne diyoruz? Münada diyoruz. Tamam mı hocam? Münada neymiş? Nida edatından sonraki gelen ifademiz. Bu bazen muzaf olabilir. Mansup olduğu zaman muzafımız muzafun ileyh ne olur hocam? Her zaman için burası kesra ile harekelenir. Bunu unutmayacağız. Hangisi bir nida edatıdır? Evet, y burada nedir? Nida edatıdır. Y, E, E, E'ye ve H'ye bunlar nida edatlarıdır. Diğerleri nida edatı değildir. Münada aşağıdaki seçeneklerden hangisinde merfu durumuyla mebni olur? Ne demek istiyor hocam? Yani mebni olur, harekesi hangi şartlarda münadanın değişmez diye bunu çevirebiliriz. Ne zaman değişmez? Nekra maksude olursa veya alem olursa, yani özel isim olursa C seçeneğinde değişmez diyebiliriz. Ne demek istedik? Tekrarlayalım. Yani soruda şunu soruyor. Münada diyor hangi durumda harekesi değişmez? Bir örnek üzerinde bunu anlatmaya çalışayım hocam. Y Asım'u dediğim zaman Asım burada özel bir isim. Asım'ın önünde gördüğün gibi el yok değil mi? Evet, el olmadığı için burası ötre ile harekeleniyor ve bunun harekesi de hocam ne oluyor? Mebni demek, harekesi değişmeyen demek. Bunun harekesi de değişmez. Buna mebni diyoruz. Alem demek ne demek? Alemde özel isim olduğunu bize gösteriyor. O halde alem müfret, damme üzerine mebni, mahallen mansup ifadesinden bunu anlayacağım. Nida edatından sonraki gelen ifadenin başında el olmazsa ne olacak? Mansup olacak. Buna dikkat edeceğim. Merfu değil, mansup olacak. Bu bir püf noktası hocam. Buna dikkat et. Evet, şimdi yine aynı şekilde bak bir nida edatı var. Nida edatından sonraki gelen ifadem ne benim? Münadam değil mi? Burası münada. Gördüğün gibi vav üzerine mebni olmuş. O halde bu nedir? Harekesi değişmez değil mi? Bu mebnidir diyebilirim. Seçeneklerde münada, nekra, yani nekradan dediği başında el olmayan, maksude, vav üzerine mebni, mahallen mansup. Hemen kolayca cevabımızın A seçeneğinde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Az önceki örnekten de yola çıkarak tekrarlayalım.
Y burada nedir? Nida edatı. Nida edatından sonraki gelen münadamızda buradaki vav nedir? Bunun bana mansup olduğunu gösteriyor. Mebnidir diyoruz değil mi? Nekra ile maksude dediğim başında el olmadığı için, burada el var mı? Yok. Ya ötüre ile harekelenmesi lazımdı ya da işte bunu vav ile gösteriyoruz ama mansup oluyordu. Hemen bunun cevabının kolayca A seçeneğinde olduğunu söyleyebiliriz. Evet, eyyühe yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri hangisi tamamlayacak? Eyyühe ile alakalı bilmemiz gereken bir şey vardı hocam, hatırlayalım. El takısı almış bir isimse bunun nidasını yapacaksam başına ne getiriyordum? Eril isimlerde eyyühe getiriyordum. Dişil bir isim yapacaksam eyyetühe getiriyordum. O halde burada eyyühe diye bir eril bir ifade var değil mi? Demek ki buradan sonraki gelecek ifadem eril bir ifade olacak ve el takısı almış olacak. Seçeneklerde öyle bir şey arayacağım. Aynı zamanda bir özelliği daha vardı. Neydi o da? Sonu merfu olurdu, ötre ile harekelenirdi. Demek ki eyyühe eril bir ifade. Bundan sonraki gelecek isim de el takısı almış eril bir ifade olacak. Hemen kolayca cevabımızın B seçeneğinde olduğunu es-sadiku şeklinde el ile başlamış, ötüre ile bak harekesi bitmiş. Bu nedir? Hocam eril bir ifadedir değil mi? Eril bir ifade olduğu için cevabımız B seçeneğidir. A olamaz mıydı? Olamaz hocam. Tamam, el ile başlamış ama sonu T ile bitmiş, dişil T'si diyebiliriz. Burada da aynı şekilde. Aynı zamanda bu harekesini de göstermemiş. Ötüre ile harekesi olması lazım. Zaten bu dişil olamaz da bu da olamaz. Bunlar zaten hiç olamaz. Neden? Başlarında çünkü el ifadesi yok. Ve sonu da aynı şekilde mazmum değil. Ötüre ile harekelenmemiş. Ne güzel bir sürpriz anlamına gelmesi için boşluğa ne gelmelidir? Evet, yine kalıp ifadelerden birisi ye lehu min nedir? Ne kötü ne iyi ne güzel bir sürpriz anlamını vermesi için liye lehe ifadesi gelmelidir. Bunu öğrenmeye gayret et hocam. Ne güzel bir sürpriz. Neden? Ye lehe ifadesi oraya gelir. Burada boşluğa gelecek en uygun harfi cer hangisidir? Kalıp ifadelerden birisi. Burada nedir? Yusfir. Yusfir'den sonra neyi kullanacağız? An değil mi? Yusfir an. Çünkü kalıbımız neydi? Esfera an. Esfera an. Başka bir kalıp ifademiz var. Burada nedir? Tenussu. Tenussu'dan sonra ne gelir hocam? Ale değil mi? Harikasın. Tenussu ale ya da nassa ale. Tenussu ale diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir nida edatıdır? Artık bunu öğrendin. Hangisi? Harikasın hocam. C seçeneği değil mi?
Peki hangisi bir nida edatıdır? Evet hocam burada yo yok, diğeri var. O, evet E'ye değil mi? E'ye, Y, E, E, E'ye. Burada da E'yi verdim. H'ye şeklinde bunlar karşımıza çıkabilir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sınava girecek kardeşlerime başarılar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.